Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün kardeşimle birlikte PKX'de oynayacağız. Asya merhaba de.
Merhaba.
Evet, kardeşim Sarkaya arkadaşlar. Çok saçma bir isim yaptım. Normalde Sarkaya yazacaktım ama yanlış yazmışım. Dedemle oynayacaktık. Dedem Sarıkaya yap dedi oğlum. Sonra ben dedim tamam dedi olur. Öyle. İşte arkadaşlar. Ama oynamadı. Oynayamadı. Neyse biz Asya böyle dansımıza devam edelim. Gel. Gel sen de dans aç. Kardeşim niye putladın ya?
Abi kakam geldi. Dur bak yapıyorum. Kakam geldi mi kakamı götür. Sonra da götür beni.
Hayır. Seni eve götür.
Okul bitti mi?
Ya okula gidebiliriz sonradan da. Gir hadi okula. Arkadaşlar burada böyle okulda böyle çok dans yapılıyor. O yüzden böyle okulda çok güzel oluyor ya.
Abi neredesin?
Böyle video oyunu diye yani.
Abi neredesin? Dur dur.
Bir
Abi sen neredesin ya?
Video oyunu. Niye çıktın? Gel. Hadi oyna.
Abi ne yapıyorsun? Neredesin?
Yanındayım ha Asya senin. Sen niye buradasın? Niye dışarıdasın?
Ben dışarıdayım sadece. Gel. Bak geliyorum. Sen de gel diyorum.
Böyle arkadaşlar. Bir yerden ayrılmış ya. Hop hop hop. Oy. Yandan yandan hop hop hop. Geldim. Gel işte fotoğraf çekelim. Gel gel yanıma gel fotoğraf çekelim.
Gel ben çekeyim. Bana bak ha. Abi bana bak.
Yanlış oldu. Anneciğim dans etme. Etme etme. Normal yan yana duruyor. Yanlış oluyor ya. Yeter.
Çok güzel oldu.
Arkadaşlar kendinize fotoğraf bakıyor. Oh oh oh. Yandan yandan, sağdan soldan.
Abi gelsene.
Oh. Sen öyle fotoğraf çek, tamam mı?
Evet.
Paylaş sonra.
Bakayım.
Dur.
Fotoğraf mı çekiyor?
Ben attım seni.
Niye? Kaç sene oldu? Abi sen de ben de.
Neyse bir şey olmaz.
Yapma. Abi ben de kıyamam.
Asya neredesin ya? Hadi oyun yerine gel.
Tamam.
Oyun yerine gel. Arkadaşlar bu dansı gerçek hayatta yapabilen var mı? Abi ben yapamam. Allah Allah ya.
Abi sen ne yapıyorsun öyle?
11, 19, 8,
Ay ben sana doğru sonra. Ay ben bu arada ben sen niye?
Arkadaşlar şimdi hemen oyuna başlıyoruz.
Abi bak bu arada sen niye?
Evet. Arkadaşlar burada herkes tek.
Sen niye yoksun? Arkamdasın.
Var mı? Tek ben senin arkandan.
Arkamda mısın?
Arkadaşlar Sarıkaya bakın önde. 2, 1, 0. Yok ben önde bakalım.
Oo,
Abi en arkadan da geçiyorlar ya. Ya gerçek aslında.
Abi sen oradasın.
Sen önde misin?
Evet. Sen nereye gittin?
Bak. Abi ben çok iyi değilim.
Nereye geldim ya? Hoppa.
Bak. Bak. Bak.
Sen geridesin Asya, sen nerede olduğunu görüyorum. O sen öldün. Ben geçemezsin. Yanlardasın.
Abi benim yanıma gel.
Gelemiyorum nasıl? Önde
Ben kırıyorum.
Ben bitiriyorum gibi. O sen benim tam arkamdasın gibi.
Abi ben.
Biz aynı yerlerdeyiz ama sen önde gidiyorsun benden.
Hayır, orası zaten o. Orası zaten.
En arkada sen varsın şu an.
Orası da. Da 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 da.
Evet tamam.
Abi zaten orası.
Arkadaşlar bakın kardeşim tam orada. Pusuyorum. Abi yarış mı bitiyor abi?
Ben de oynamıyorum.
Sen çıkıyor musun? Hemen yarışı bitireceğim öyle geleceğim tamam mı?
Hı? Ay sen bana para gönder. Tam bir şeyi mi terk ettin?
Bir yere girme. Oo sen o zaman çok arkada olacaksın. Sen orada takıl Asya.
Bak oraya gidiyorum beni.
Bombalama attım bombayı.
Beni takip et.
Arkadaşlar bakalım kaçıncıyım. Bakayım uzakta. Aa beşinci olmuşum ya. Çıkıyorum. Bekle geliyorum.
Abi sen hangi dansı kullanmıştın sen?
Dur.
Azıcık biz burada böyle keyfimize bakalım. Değil mi?
Hı hı.
Ben biraz karakterimi değiştireceğim.
Hayır.
Karakterimi değiştireceğim.
Ayakkabılarını mı? Ayakkabılarını mı ama?
Bak ben böyleyim artık. Önümdeyim.
Abi benim yanıma gel. Ben buradayım.
Nasıl?
Güzel. Dur, dur babaannenin şeylere. Anne. Bize şey yapıyor. Ben ağzıyla oluyor.
Ağız olunmuyor ya.
Niye durdu?
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Bye bye.